YouTube kanalım Nurhanın El İşilerime hoş geldiniz, sefa getirdiniz sevgili hanımlar. Yine güzel bir modelin yapılışıyla sizlerleyim. Modelim çok güzel, çok kibar, 3 renkten oluşuyor. Dilerseniz modelimize geçelim. Modelim bu şekilde hanımlar. Değişik, farklı bir model. İyi seyirler. Motiflerin arasındaki tığ battıları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane tığ battı yaptık. 2, 2 zincir çekiyorum. Girdim. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. İpimi aldım. Arada bir kutu bırakıp ikinci kutuya girdim. Bir trabzan, aynı kutuya ikinci trabzan, sıradaki kutuya üçüncü trabzan, yine aynı kutuya dördüncü trabzanı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim, çevirdim. İlk trabzanın tepesine girdim, kapattım. Yuvaya bir sık iğne girdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 sefer tığıma doladım. 2, 2, 2 kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Trabzanın arkasına girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 sefer tığıma doladım. 2, 2, 2 kapattım. 3 zincir çektim. Trabzan arkasına girdim, kapattım. Yine 2, 3, 4 zincir çektim. Girdim, kapattım.
Bu şekilde 4 taneyi tamamlıyoruz. 4 zincir çektim. 2 sefer tığıma doladım. 2 2 2 kapattım. 3 zincir çektim. Girdim, kapattım. Tekrar 1 2 3 4 zincir yuvaya girdim. 4 zincir çektim. 2 sefer tığıma doladım. 2 2 2 kapattım. 3 zincir çektim. Trabzan arkasına girdim, kapattım. 4 zincir çektim, yuvaya girdim, kapattım. Hemen dibine trabzanın tepesine girdim. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. Bir kutu atlayıp ikinci kutuya girdim. 2 zincir girdim, kapattım. 2 zincir girdim, kapattım. Sıradaki ipime geçiyorum. İpimi aldım. Bu şekilde sabitledim. Ters çevirip yaprağın tepesine girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Sıradaki yaprağın tepesine girdim. 2 3 4 5 sıradaki yaprağın tepesine girdim. 1 2 3 4 5 sıradaki yaprağın tepesine girdim, kapattım. Çevirdim. İlk sık iğneyi girdim. Bir zincir çektim. Bir trabzan, ikili ikinci trabzan, iki sefer tığıma doladım. Üçlü üçüncü trabzan. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim, ipimi aldım, girdim, bir ilmek. 2 3 4 5 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ilmeği girdim. Birlikte kapatıyorum. İki sefer tığıma doladım. Aynı yuvaya girdim. 2 2 2 kapattım trabzanı. Bir sefer tığıma doladım. İkinci trabzan, üçüncü trabzan. Bir sık iğne girdim, kapattım. Hemen sıradaki yuvaya girdim, bir sık iğne kapattım. Bir zincir çektim. Bir trabzan, 2 2 sefer tığıma doladım. 2 2 2 kapattım. Üçüncü trabzan. 7 zincir çektim. Yine ipimi aldım. Girdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ilmek aldım. Birlikte kapatıyorum. İki sefer tığıma doladım. Aynı yuvaya girdim. 2 2 2 kapattım. Bir sefer tığıma doladım. İkinci trabzan, üçüncü trabzan. Bir sık iğne girdim, kapattım. Sıradaki yuvaya girdim, bir sık iğne kapattım. Bir zincir çektim, ipimi aldım. Bir trabzan, ikinci ikili ikinci trabzan, iki sefer tığıma doladım. Üçüncü trabzan, 7 zincir çektim, ipimi aldım. Yine girdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Yine birlikte kapatıyorum.
İki sefer tığıma doladım. 2 2 2 kapattım. Bir sefer tığıma doladım. İkinci trabzan, üçüncü trabzan. Bir sık iğne girdim, kapattım. Yaprağın tepesine bu şekilde bir sık iğne girdim, sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi koparıyorum. Modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Çok şık, çok güzel bir model hanımlar. Sürçülisan ettiysek affola. Umarım beğendiniz. Çok güzel, farklı bir model oldu. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.